Herkese selamlar arkadaşlar. Selamlar. Arkadaşlar bugün şimdi sizlerle birlikte bir tane tuvalet yapalım. Anne sen anne dondurma macera maskesiz de hani gidebilirsin. Tana kuvvet. Tamam. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki korkunç evin çocuğu oldu. Şimdi hala bakıyor mu? Evet, hala ona aşık. Tamam. Aslında arkadaşlar atamayacaktım. Ama gene de sizin için attım. Aşkım seni öpüyorum. Neyse ben yine görevin peşindeyim. Evet. Oraya. Babo. Babo yeni bir şeyler açmış babo.
Ben dışarı çıkacağım, gel. Gel anne.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen Kerem Komiser'in yanına gideyim ya. Aynen. Kerem Komiser, Kerem Komiser. Kerem Komiser, Kerem Komiser. Kerem Komiser, Kerem Komiser. Girin. Bir dakika. O polisler gözetleyin. İki tane polis, size kolay gelsin. Kaçmasınlar ha. Ya yerlere bir şey koyalım. Anakaya. Top top. Ben de anakaya ev vardı zaten. Bakın burada. Hırsızlık. Polisler onu tutun. Suçluyu tutun. Kaçar maçar. Tamam. Evet. Neyse Kerem Komiser görüşürüz.
Artık şehir arkadaşlar gide büyüyor. Neyse ben de eve gireyim. Az sonra arkadaşlar fakirin evini yapacaklar. Bunun için 3 kişi, 2 kişi burada, 2 kişi burada. An. Bir tane Aref var.
Bir de şeyi seyirciler, bu belediye başkanı
Aref. Hüsamettin. Burada karımla birlikte yatacağız.
ne oldu da daha şu İETT otobüs
Miray. Ay. Öykü, Arda, Hüsamettin ve Aref. Tamam. Bunlar için çok güzel. Evet, fakir siz de evinin önünde bekleyebilir.
İETT otobüsü arıza yapınca yolculara düştü. Yokuşu çıkamayan İETT otobüsünü vatandaşlar
Ben de hemen onun evini yapayım.
Görüntüler Sarıyer'de kayda geçti. İçindeki yolcularla birlikte Tekeli'ye doğru seyir halindeki İETT otobüsü rampaya gelince arıza yaptı. Motoru çalışmaya devam ettiği halde rampadan çıkamayan otobüs için yolcular harekete geçti. Otobüsten inen yolcular hep birlikte İETT otobüsünü iterek rampadan çıkardı. O anlar bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Evet, hemen şuraya yapayım.
Evet sayın seyirciler, izliyorsunuz. Allah yürüt ya kulum demiş. Adam arabasını satmış, yürümeye başlamış. Böyle bir hikaye. Sakın bir yere ayrılmayın. Çok fazla konumuz var. Reklamlardan sonra birlikteyiz.
Bir tane de arkadaşlar hemen şöyle merdiven, sonra çit. Dur bir dakika, çit yeri şuradan alayım. Çit çit çit. Evet arkadaşlar, bugünkü
Bu salı Ipana Pro Expert diş macunu çeşitleri 7 lira 90 kuruş. Mara kolay manikür ve pedikür peeling 14 lira 90 kuruş. Semti ışığı 16 lira 90 kuruş. Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu salı BİM'de.
eşek çık.
Rexona ile daha uzun süre kuru ve ferah kal. Gün boyu süren duş ferahlığının verdiği güvenle hareket et. Ferah başla, ferah kal. Gün boyu. Rexona seni asla yarı yolda bırakmaz. Birlikte olmanın gücünü en çok birbirimize bakarak hissettik. Tüm zorluklara rağmen üretmekten, büyümekten, ekonomimizi daha da güçlendirmekten vazgeçmedik. Şimdi Erciyes Anadolu Holding'in tüm mobilya markalarında bir arada.
Ya geldin mi sen? Ya sen var ya sen.
Ek olarak %10
5 milyonluklardan aldım Cengiz.
hem size
Oha.
Kaşıkla yiyeceğiz.
Erciyes Anadolu Holding.
Gel istersin bakalım.
Annesi pislemez.
Git. Git.
Ey git.
Git.
Ey git.
Git.
<laughs>
Git. Git. Pisleme. Seni döverim. <laughs> Benim kızım yalnız kaldı. Yat oğlum kızım yat. Yat orada yat. Yat şuraya yat.
Bunda külahane var mı?
Külahsız. Yeter bize. Hadi gel.
Ama aşkım dur. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Şu an görüşmek üzere. Bay bay. Hüsamettin'in evini tamamlıyoruz şu an.
Hadi gel.
Yarın içini tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Şu an görüşmek üzere. Miau miau, ben hepinizi yiyeceğim.